Bu da yeni halka arz haber ajansı. Yükselmiş haber ajansı yükselmiş. <laughs> Haber almış herhalde. Yükselmiş. Arkadaşlar IHAAS yeni halka arz. Yeni halka arz olduğu için fazla grafik yok. Ben şöyle düşünüyorum. Fazla grafik yok. Yani hedeflerini göremiyoruz ama endeksin yükselişi olduğu için yükselir arkadaşlar. Yani yükselir. Endeks yükselişini yapar hiç yükselmese. Şu anda da trendinde görüldüğü gibi. Hatta yükseliş yapabileceği yeri de var. O yüzden ben problem görmedim. Düzeltme yapabilir. Düzeltme yapabilir. Trendinde görünüyor arkadaşlar. Trendi bu. Trendinde de gözüküyor. Yani görünen kadarıyla görünüyor. Bir de dolar bazında bakalım. Düzeltme yapma ihtimali var. Eğer yeni alacaksanız, yeni alıcılar hani düzeltme yaparsa güzel yapmış zamanında oralardan alırsınız. Eğer önceden aldıysanız tamam, sıkıntı yok. Maliyetiniz düşükse onlara bir şey diyemem ama yeni alacaksanız düzeltmelerde almaya çalışın arkadaşlar. Şuradan bir iki kılavuzla ben durumu izah edeceğim size. Evet, desteğin üstünde kalmış. Tamam. Evet, üstü de direnç. Şimdi arkadaşlar IHAAS hissesinin haber ajansının yükselişi devam ediyor. Yani ama trendinde devam ediyor. Hani böyle bir anda fıldır fıldır gitmeyebilir. O şekilde gitmez ama yükselişi devam eder gibi görünüyor. Yukarıda %10 direnci var. Orayı kırması halinde daha fazla da yapabilir. %20. Yani böyle bir dalgalı bir seyirde yükselecek gibi. Performans da iyi görünüyor. %10 var, %20, %30'a kadar yükseliş yapabileceği yeri var. Aşağıda da arkadaşlar destekleri %20'ye kadar dayanıyor. En kötü neresi olabilir? Hani düzeltme yaptı, sağlam endeks falan problem yaşattı. Şurada çok güzel desteği var. Belki oraya düşebilir. %60'lık bandın içine girmiş herhalde bu. Evet. %60'lık bandın içine girmiş. Burada yükselişi devam ediyor yalnız. Evet. Dalgalanma olursa aşağılarda destekleri var. %10, %20, %30 birkaç tane desteği var. Yukarıda da gidebileceği yerleri hala var. O yüzden problem yok. Düzeltme yapmış. Keşke oradan değerlendirilebilirmiş. Ama tekrar yaparsa tekrar değerlendirilir. Ben şimdi durumu izah edeyim. Arkadaşlar IHAAS hissesinin bir kere bir 90 lirası var. Yani 90 lira. 100 lirası da varmış. Yani 100 lira civarı bir hedefi var. Bilginiz olsun. Şimdilik bu. Aşağıda da destekleri hemen altı destek yeni yapmış. Ama yine de hani kayarsa filan arkadaşlar 65'leri 60'ları çok güzel. Bilginiz olsun. Düşebileceği kötümser seviyeleri de 50 lira falan olabilir. Yani 50 lirayla 100 lira piyasası oluşmuş bunun. Bunun piyasası 50 lirayla 100 lira. Yazalım isterseniz. Daha önceden biz söylemiş miydik bu acaba gidecek diye? Bir önceki analizini ne zaman yapmıştık? Çok mu oldu acaba?
Çok olmuş herhalde, çıkmadı bile. Yazalım IHAAS. Arkadaşlar ben şunu gördüm. Yükselişi devam ediyor. 90 lirası 100 lirası var. Endeks iyi olduğu sürece de biraz daha üstüne koyabilir. Ama beklentiler bu yönde olabilir. Aşağıda destekleri hemen altında desteği var. Yeni kullanmış. 70'i var. 60'ı var. 50'ye kadar da önlem alınması gereken bir desteği var arkadaşlar. 50 lirayla 100 lira bandında yükselişine devam ediyor. Diyelim ve geçelim arkadaşlar. Evet, fazla da şey yapmayalım. Üstünde durmaya gerek yok. Yükselişi devam ediyor. Yalnız giderken alanlar zarar edebilir. Düzeltmeye yakalanır. Öncekiler için yaptım ben bu analizi. Bilginiz olsun. Ha, düzeltme yaparsa 50'ye 50'ye bakarız. 60'a 50'ye düşerse filan.